Hocam aylar sonra tekrar hoş geldiniz.
Sağ ol, aylar sonra evet. Özledik hepinizi. Gözlük de çok güzel.
<laughs> Size daha çok yakıştı bence benim gözlüğüm.
Bilhassa Anadolu gezilerimizde çok faydalı olduğunu söyleyebilirim. Bu yaz hiç tatil yapamadığımız saygılarımı arz ederim.
Sizin Ayvalık'ta bir şahane şatonuz var. Gidebildiniz mi?
Şato. <laughs> Ondan sonra nereye gittik? Çanakkale.
Aa.
Tavsiye etmem, gelmeyin siz. <laughs> Bizdekiler çok fena, her yerde çıkıp konuşuyorlar ve yani böyle bir hikmetten çok bir dalavere. Dünyayı biz kurduk. Kim kurdu? Ecdadınız. Ecdadınız ne kadar sizin ecdadınız, o da tartışılır yani. İnsanları evden çıkarıyor bir takım çakal ev sahipleri öbürlerine kiraya vermek için. <laughs> Çünkü kulübe gibi bir yeri bilmem 20 bin liraya vermiş. Adam diyor ki bu yıllık herhaldeydi diyor.
Cahille sohbeti kestim.
Hocam aylar sonra tekrar hoş geldiniz.
Sağ ol, aylar sonra evet.
Bir yaz arası verdik Cahille Sohbeti Kestime ve yazın hemen bitiminde tekrar yeni yayın döneminde birlikteyiz. Beni özlediniz mi hocam?
Özledik hepinizi. Gözlük de çok güzel.
<laughs> Size daha çok yakıştı bence benim gözlüğüm.
Evet, sağ ol, eksik olma. Bilhassa Anadolu gezilerimizde çok faydalı olduğunu söyleyebilirim.
Vay! Ya size bir şey söyleyeyim. Gerçekten benim 10 katım daha fazla yakıştı size.
Gözlük sizin için yapılmış.
Tabii ben bakıyorum böyle, bütün görüyorum.
Hocam bir şey soracağım. Gözümüz yok. Allah daha da versin size, sağlık, sıhhat versin her şeyden önce ama bu yaz ne tatil yaptınız ya?
Bu yaz hiç tatil yapamadığımız saygılarımı arz ederim. Her yerde konferans yaptım.
Tatil hocam o sizin için. Siz öyle tatil seviyorsunuz.
Tatil. Denize çok giremedim gene maalesef. Fakat Ege Denizi'nden iyisi yok dünyada. Binaenaleyh buraya nüfus yığılmasını engellemek lazım. Çok kötü şeyler olur sonra. Tabiat feci tahrip oluyor. Maalesef zeytinlikler gidiyor. Korumamız gerekiyor. Gene Antalya'nın batısını da bazı otel yapma meraklılarından koruyacaksınız.
Güzel bir yaz geçti mi sizin için hocam?
Bence bu sene yaz iyiydi Türkiye'de. Değil mi? Sıcaktı. Fakat her şeye rağmen güzeldi. Yani çok gezilebildi.
Nerelere gittiniz hocam bu yaz?
Ben her yere gidiyorum ya. Başla işte Antalya'dan başla, Anamur'dan. Sultanhanı'na bile gittik yani, bir şey yaptık.
Sizin Ayvalık'ta bir şahane şatonuz var.
Kutlama turu.
Gidebildiniz mi?
Şato. <laughs> Çok iyi. Şatodan ondan sonra nereye gittik? Çanakkale.
Aa.
Tavsiye etmem, gelmeyin siz. <laughs>
Ben de Bozcaada'ya gittim. Ben her sene gidip tatilimi orada yapıp geliyorum. Bu sene siz beni kandırdınız. Geleceğim dediniz. Gelmediniz.
Bozcaada çok kalabalık diyorlar.
Bu sene gelmediniz. Seneye inşallah.
Evet, doğru.
Bu sene hayat pahalılığı tabii aldı gitti ya, enflasyon.
Evet.
Öyle tatil de o kadar kolay değil.
Değil, yapamıyorlar yani, bunu görüyorsunuz. Ama gene de kalabalıktı, hayret et.
Deniyor ki hocam parası olmayanın hiç parası yok artık. Parası olanın zaten vardı. Parası olana para katıldı.
O doğrudur. Yani belirli bir sınıfın üstü parası var ve bunların bunu tüketimden çekinmeleri diye bir şey yok. Yani şöyle bir ritüel Böyle bir yaşam kalıbı yok Türkiye'de. Bu sene kıtlık oluyor, masraflarınızı kısınız. Yani bunu Avrupa kapitalistleri en üst sınıf bile yapar. Yani kadın iki elbise az alabilir mesela. Tatiller ona göre ayarlanır. Alınacak arabanın vazgeçilir veya belki daha ucuz alınır. Böyle bir tasarruf ilkesi vardır. Yani ortalık sıkışık tasarruf yapılır değil mi? Burada öyle bir şey yok. Belirli bir sınıfın üstü tıpkı Rusya'da olduğu gibi bana ne benim var param devam ediyor. Alt sınıfında yok yani. Ve buna şey dahil artık alt orta sınıf.
Orta direkt tamamen yok oldu diyebilir miyiz?
Zaten işte orta sınıf çökerse bitti. Fransızlar ilk defa rahat bir cemiyet olduklarını De Gaulle devrinde farkına vardılar. Zaten daha doğrusu tattılar. Solcular bile söyler yılda 2-3 tatil yapabildik diye. Bu yeni gelen sosyal politika, bu General de Gaulle'ün politikasıydı biliyorsunuz. Onun bir otoriter yönetimi vardı. Bir sürü yerlerde bu işlerden zaman zaman gerileme olur. O belli ki bir kriz geliyor. Mesela bu sene Almanlar daha az gezecekler, görürsünüz. O kışın buralara geleceklermiş, o iş nasıl olacak bilmiyorum. O çok.
Gelirler mi sizce?
Evde yapacakları masraftan daha ucuza gelirse gelirler ama bu sefer burayı pahalandırır. Yani kış tarifesi diye bir şey yükselir. Maalesef Türkiye turizminde insanlar bu ücret ve fiyat işini ayarlayamıyorlar. Hizmet arz etmeyi fiyatlandıramıyorlar. Ya böyle bir paniğe kapılıyor, adam akıllı ucuzculuğa, paket turizme veriyor ya pahalı fiyat koyuyor. Halbuki bunun her birinin bir yeri olması lazım. Yani Türk turizmi çok kademe katletti ama bazı şeyleri yapamıyor, gerçekleştiremiyor.
Hocam hiç maşallah diyeyim de önce tabii. Yani sizin kadar seyahat eden bir arkadaşım yok benim.
Ben seyahat etmiyorum. Oradan oraya gidiyorum, konferans veriyorum. Tabii tükendim.
Ben sizin yarınız kadar seyahat ediyor olsam 3 ay yatarım herhalde.
Ben de zaten yatacak hale geldim.
Böyle söylüyorsunuz, kandırıyorsunuz. Yarın sabah bizi Moskova'dan telefonla arayabilirsiniz.
Evet, ya Moskova başka.
Sizi geçen ay Kafa Dergisi kapak yaptı.
Evet, kızım yazdı yazıyı.
Yayın yönetmeni Ayça da burada şu anda.
Kızım çok güzel yazmış, methetmek gibi olmasın.
Şimdi Tuna, sevgili kızınız, benim de çok sevgili arkadaşım.
Evet, Türkçe çok iyi biliyor, görünüyor. İtalyancası da çok iyi.
Buradan
İngilizcesi de çok iyi.
Tuna'nın yanaklarından öpüyoruz.
Bir işe girdiği zaman yalnız verdikleri kadro ne oluyor onu bilmiyorum. Yani maalesef gençler özel sektöre yöneliyorlar. Buraya çok bağlıysalar buna bir itirazım yok ama bu doyurmaz. Çünkü yani bizi doyurmaz en azından. Çünkü bu memlekette özel sektörün dışında alanlar da var. Yetenekli insanları bekleyen yahut da dışarı kaçıyorlar. Dışarı kaçmaları yetişip gelir gelmez başka ama Türkiye ilelebet yer küreye uzman yetiştirecek kadar kapasitesi, sabrı ve tahammülü olan bir ülke değil. Hiçbir ülke değil aslında.
İnsanlar kızınızı çok yakından tanımıyorlar. İlber Ortaylı'nın Kızı Tuna.
Evet. Hiç reklam yapma.
Ne yapıyor Tuna mesela? Ne okudu?
Vallahi Tuna siyaset bilimi okudu Bilkent'te. Ondan sonra bir ara İKSV'de çalıştı. Sonra onu bıraktı. Müzeye girdi bizim, devlet müzesine. Dediğim sebepten dolayı istifa etti. Çok güzel sanat tarihi anlatıyor. Yani kabiliyeti var. Şimdi bu nepotizm, adam kayırmacılık, memleketçilik, hemşehricilik, partizanlık alıp götürecek bizi. Yani hiçbir memleket buna tahammül edemez. Ve benim korkum bu, böyle bir tek bu partiyle onunla falan sınırlı değil. Umumi teamül. Bu halkta böyle bir beleşi bekleme işi var. Hiç kimse bir işte ihtisas sahibi olarak kendini yetiştirerek, ilk önce kendini tatmin ederek adam olmak istemiyor. Bir aşçı aşçı olur ve yemeğiyle övünür, değil mi? Palas pandras şeyi hazırlayarak ne kadar tatmin olabilirsin ve ne kadar tutunabilirsin?
Şimdi Ağustos ayında Kafa Dergisi sizi kapak yaptı. Burada Kafa'nın yayın yönetmeni de burada Ayça Hanım. Orada Tuna, değerli kızınız, benim de çok sevgili arkadaşım, selamlarımızı gönderiyoruz. Sizi yazdı. Tuna diyor ki yazısında, babam hayatı yüksek yaşar.
Evet.
Kahkahası binayı inletir. Bağırması sokağa taşar. Konuşurken bile yüksek sesi metrelerce öteden duyulur. Kızdığı zaman da gazabından korunmak gerekir. Fakat o kızgınlık çok kısa sürer ve sonra hiçbir şey olmamış gibi sakinleşir. Çok çabuk kızar mısınız? Sizi bu hayatta en çok ne öfkelendirir?
Ülkelendirir tabii. Karşındaki herif işini yapmıyor, sana zarar veriyor, vaktini çalıyor, enerjini çalıyor, hakkını çalıyor ve ondan sonra da aptal aptal bakıyor. Bir de haklı geçinmeye çalışıyor. Bizim milletin en kötü tarafı budur. Bu çok oryantal bir tavırdır. Ben hatamı yaptım, özür dilerim yok veya sus otur, o da yok. Bir de haklı çıkmaya kalır. Yarım aklıyla yalan söyler, kendini savunur. Büyümeyen bir toplum bu. Çok ilginç. Yani insanlarımız bizim belirli bir yaştan sonra büyümüyorlar. Büyümeleri duruyor. Aslında zeki bir toplum. Fizik bakımdan mahsurları hakikaten çok düşük. Abarttıklarına bakmayın. Yani bir sürü raporlar bunu gösteriyor. Mesela her Alman köyünde eskiden bir sürü aptal olurdu. Köy aptalları ama 1, 2, 3 değil. Hofnar denir, Dorfnar denir. Dorfnar. Hofnar saray soytarısıdır. Böyle. Bunun çaresi tabii gayri insani bir şekilde tecelli etti. Hitler denen mahluk ve partizanları o insanları fırınlamaya gönderdiler. Toplayıp böyle. Çok feci bir şey bu. Türkiye'de mesela bunun bu kadar olmadığı görülüyor. Yani her toplum gibi arıza var falan ama o kadar değil. İnsanlar güzel bir ırk çıktı. Yani karışık bir ırk. Her yerden göçler oldu falan. Bütün bunlar var. Fakat bazı şeyler yavaş gidiyor. Yani doğuştan gelen zeka, doğuştan gelen merak bir yaştan sonra kolaycılığa, beleşçiliğe falan dönüşüyor ve böyle yalancılığa dönüşüyor. Bunun üzerinde artık politik kültür inşa ediliyor. Bizim sinirlenmemiz için çok neden var adım başı.
Almanca bir şey söylediniz. Saray soytarısı demek diye.
Hofnar. Bir de evet, bir de North Dorfnar vardır, o köydeki işte arızalılar.
Saray delisi. Bizdeki saray soytarıları da fena değil değil mi hocam? Bizde köyde değil şehirde varlar da.
Bizdekiler çok fena, her yerde çıkıp konuşuyorlar ve yani böyle bir hikmetten çok bir dalavere. Çünkü saray soytarısında bir hikmet vardır. O Rigoletto'nun dramı işte o yani. Hem böyle oturuyor, ona karşı laflar ediyor. Sarayın o soytarısı kralı çok tenkit eder ve ısırır milletin gözü önünde. Fakat kendisine kapılanları da ihbar eder. Çünkü aristokratlara efendisini çekiştirir, alay eder ama aslında düşman olduğu onlardır. Bir tarafı bir hikmet, bilgelik, bir tarafı müthiş bir sıkıntı, kompleks insan düşmanlığı, bir tarafıyla da kendi onuruna da düşkünlük. Çok zor bir meslek ve roldü bu. Onun için böyle bir tabir yer eder insan psikolojisinde falan. Bunu kullanırlar yani bu önemlidir.
Buraya gelmeden önce siz telefonda Celal Hoca ile konuştum. Celal Hoca dedi ki, şimdi söyledim sizle program çekeceğimizi. Benim sorum şu dedi. Sorarsan çok sevinirim İlber'e. Bana göre de Türkiye'nin umumi kültür seviyesi Afganistan'ınki gibi. Bu gidişle cemiyet hayatımız da Afganistan'ınki gibi olacak dedi.
O çok tehlikeli bir şey, Allah korusun. Yani tabii şöyle bir durum var. Orada işte geldi herifler, hükmettiler cemiyeti, canına okuyorlar. İran olayları gösteriyor ki çok fena iç çatışmalar, parçalanmalar olabilir. Yani oraya kadar getirmemek lazım. Çok tehlikeli.
Siz İran'daki bu olaylara ne diyorsunuz hocam? Biliyorsunuz bu Mahsa Amini adında genç bir kadın başörtüsünü kurallara uygun takmadığı için öldürüldü.
Hiç iyi demiyorum, hiç iyi demiyorum. Hayır. İşte arkası başörtüsün bu kadar açık giydin, yok bu kadar kapattın, çık gel falan polis. Sonuç şey çıktı bunun arkasından, etnik çatışmalara dönüşmeye başladı. Hiç hiç hoş değil yani, çünkü İran bir takım kültürün, bir takım milletin hem kendi kültürünü koruyarak hem de bir Fars kültürü etrafında birleşip yaşadıkları bir ülkeydi yani her şeye rağmen. İşte şimdi orada ne oluyor? Onun için bu gibi şeylerde dikkat etmek lazım. Yani böyle bu kılık kıyafet reformu veya bilmem ne falan. Herkesin hakkı var, eşitlik var. Bunu böyle büyütmek, bilmem anayasa mahkemesine gitmek, hadi onu anladık. Anayasa maddesi haline getirmek nedir? Çok ölçülü konuşmamız, düşünmemiz gereken bir şey.
Sizce İran'da kadınlar bugünkü rejimi devirebilir mi?
Öyle şey kimse bilemez. Hiç kimse bilemez. Ama ortadaki olayın keyifle seyredilmeyeceği çok açık. Edenler var. İşte Müslüman dünyası budur diyen salaklar var Batı'da. Biz onlardan olmadığımıza göre.
Bugünkü medeniyete en çok katkısı olan topluluk hangisidir? Helen mi mesela diye sormuşlar size.
Yanlış. Mısırlılar.
Öyle mi? Neden Mısırlar?
Helen de olur, eski Mısırlı da olur. Romalı'nın nesini beğenmiyorsun? Onların hukuk sistemiyle gidiyoruz. Bunlar çok kötü şeyler. Yani dünyayı biz kurduk. Kim kurdu? Ecdadınız. Ecdadınız ne kadar sizin ecdadınız, o da tartışılır yani.
Bugünkü medeniyete en çok zarar veren topluluk hangisi?
En çok nüfusu olan, en az üretim yapan, her yere dağılan, bu çok açık.
Kim mesela?
O İşte göç bak göçmenlere bak kim nereye gidiyor. Yani bazı halde öbürkü de zararlı olabilir. Şimdi mesela Türkiye'ye Rus göçü artık zararlı olmaya başladı. Antalya'da görüyorsunuz durumu. Hükümette vaziyet alamıyor. Çok açık. İnsanları evden çıkarıyor bir takım çakal ev sahipleri öbürlerine kiraya vermek için. O kiraya gelenlerin de hepsi çok o kadar aptal değil. Ha biz bu miktarı yıllık zannetmiştik diyorlar. <laughs> Çünkü kulübe gibi bir yeri bilmem 20 bin liraya vermiş. Adam diyor ki bu yıllık herhaldeydi diyor. Laf ola. Hadi bir daha kavga dava falan yani. Gelenlerin hepsi de asker kaçağı ama sulh meleği oldukları söylenemez. <laughs> Bazılarının ne olduğunu Allah biliyor. Kafa TV'nin bir programı daha bitti. Beni takip etmek istiyorsanız gelecek programlara görüşeceğiz. Hepinize sevgiler, iyi günler.